Günümüze kadar tefsir nasıl gelişmiştir? Günümüze kadar tefsirin üç temel isimlendirilmesi bana göre kanaatimce söz konusudur. Bunlardan iki tanesi çokça bilinir. Bunlardan bir tanesi tefsir, diğeri ise tevildir. Ama ben buna bir de beyan e, ekliyorum. E, beyan sahibi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Çünkü Allah Teala sümme inna aleyna beyane, sonra onun beyanı da bize aittir diye buyurmuştur. Ve lütübeyyine linnâs, insanlara beyan edesin diye sana indirdik diye de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tebyin vazifesini vermiştir. Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'le ilgili yapmış olduğu açıklamalar beyandır. Beyan sahibinin görüşü tartışılmaz. Yani Allah Teala'nın ayetteki muradı şayet Hazreti Peygamber tarafından ifade edilmez ise, edilmiş ise bu tartışılmaz ve buna aykırı bir fikir serdedilmez. Çünkü beyan sahibidir. İkincisi tefsirdir. Tefsir, beyan sahibiyle beraber aynı ortamı yaşayan, müşahede eden kişilerin beyanla ilgili nakilleridir. Bu da sahabenin yapmış olduğu tefsirlerdir. Bunlar üzerinde tartışılabilir. Ancak eğer senedi sahih ise bu hususta da tercihe şayandır. Bundan sonraki yapılanların tamamı tevildir. Yani artık onunla ilgili kişilerin kanaatleri, görüşleridir. Burada da yapan kişinin yeteneği, niyeti, yöntemi onun kabul edilebilir ol- olmadığı hususunda bize fikir verir. Tefsir tarihinde Hazreti Peygamber, sahabe, tabiun ve tedvin dönemi diye e, bir genel e, şey taksim yapabiliyoruz. Bir de rivayet ve dirayet tefsiri diye bir ayrım yapabiliyoruz. Bu çok genel bir ayrımdır. Ama her rivayet tefsiri içerisinde dirayet, her dirayet tefsiri içerisinde de rivayet bulunabilir. Ama genel olarak tefsir geleneğimiz ya Hazreti Peygamber'den veya sahabeden veya diğerlerinden yapılan nakiller veyahut da doğrudan kişinin onunla ilgili görüşleriyle gelişmiştir. Ne tip tefsirler var elimizde? Elimizde ilk tefsir faaliyeti olarak lugavi tefsiri görüyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'in kelimelerinin anlamları nelerdir? Neden bu kelime seçilmiştir? Bu kelimenin dizimiyle hangi mana kastedilmiştir? Bununla ilgili çalışmalar yapılmıştır. Kur'an-ı Kerim çok bereketlidir. Kur'an-ı Kerim'in anlaşılma çabaları, yani tefsir faaliyetleri Arap dili gramerinin zapt-ı rapt altına alınıp bağımsız bir ilim haline gelmesini e, gerçekleştirmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim anlaşılmaya başlanmadan önce Arapların yazılı bir Arap dili grameri kitabı söz konusu değildir, bir araya da getirilmemiştir. Arap dili gramerinin bir ilim olarak bir araya toplanması Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmasıyla gerçekleşmiştir. Hatta e, şu anda ismini hatırlamayacağım önemli bir Türk dilci, çok da muhafazakar sayılmayan e, Türk dili edebiyatı profesörünün bir tercümeyle ilgili çalışmada dikkatimi çeken bir ifadesi var. Diyor ki Türk dili Kur'an'ın Türkçe'ye tercüme edilmesiyle genişlemiştir ve zenginleşmiştir. Hangi dile Kur'an-ı Kerim tercüme edilmeye çalışılmış ise o dili de zenginleştirmiştir. Bu da bereketi açısından önemli bir şeydir. İkinci tefsir şeyimiz ahkam tefsirleridir. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın bizden istemiş olduğu ahkama dair hükümler nelerdir? Bunları çıkarmaya çalışan. Üçüncüsü işari tefsir, daha ziyade tasavvuf erbabının üzerinde durduğu marifetullah, müşahedetullah gibi e, meselelerde Kur'an-ı Kerim ayetlerini yorumlamaya çalışan tefsir geleneğidir. Dördüncüsü bilimsel tefsirdir. Beşincisi ise mezhebi tefsirlerdir. Yani biz genel olarak baktığımızda tefsir tarihi içerisinde taksim ettiğimizde, tasnif ettiğimizde bu tip şeylerle karşı karşıya kalırız. Çağdaş dönemde ne olmuştur? Şimdi buraya kadar aslında bizim Kur'an-ı Kerim'i nasıl tefsir ettiğimizi, niye tefsir ettiğimizi, tefsir ederken nelerin devreye girdiğini aşağı yukarı böyle kuşatmaya çalıştık.